Peki annenle baban seni böyle ilk kez böyle büyük sahnede hangi konserde gördüler?
Anne Bursa'da bir konserde gördü. Çok da büyük değildi aslında. Mekan konseriydi ama hani tabii bizim için o an büyük. İlk gidiyoruz. Evden çıktık araçla Bursa olduğu için. Kuliste falan sorun yok. Ben dedim ki böyle kulise doğru gidiyoruz. Annem sırtımdan atletimi içime sokmaya çalışıyor. Kuzum üşüme be anne yapma falan yapıyorum. Hala anne tabii orada. Ben hazırlığımı bitirdim. Annemi yerine yerleştirin dedim. Sahneye çıktım, sold out yani insanlar o kadar tıkış pekiş falan.
Hakikaten çok kalabalık. <laughs>
Herkes melek melek falan. Sahneye çıktım, şarkı söylüyorum. Bir baktım annem önümde ağlıyor.
Ay canım ne diyorsun ya?
<laughs> İndim sahneden, dedim sus ben de ağlayacağım.
<laughs>
İndim sahneden şey dedi. Bugün anladım dedi. Sen olmuşsun.
Aa, ne güzel, ne güzel.
O an tabii ki gururlanıyorlar, mutlu oluyorlar.
Ya annelik çok enteresan bir şey. Yani zor da bir şey, şey anlamında. Hatta bir açık radyoda bir programda bir psikolog demişti ki çok ilginç bir laf etti. Annelik dünyanın en eski hastalığıdır dedi. Böyle bir laf. Niye bunu söylüyorum? Biz de mesela abimle konserlere gidiyoruz değil mi? Şimdi annem mesela beni arıyor. Nereye gidiyorsun? Atıyorum işte Kayseri'ye gidiyorum. Abin de geliyor mu diyor. <laughs> Ya, anneciğim diyorum biz grubuz zaten.
<laughs> Abin de geliyor mu?
<laughs> Yani abim niye gelmesin anne? Tabii ki abim de geliyor. <laughs>